Merhaba arkadaşlar. Sizlere nowacs uygulamasını tekrardan tanıtacağım. Bir güncelleme daha geldi. Artık buradan Discord'da, YouTube kanalımıza da erişebiliyorsunuz. Bugün ekleyeceğimiz Remnant'ı ID'sini al sayfasına buradan üstten hep ID'yi kopyalıyoruz. Kırıp sadece şu numarayı alıp girmeyi başlat diyoruz. Eğer uygulama varsa, uygulamada oyun varsa Steam kendini kapatıp açacak ve kütüphaneye oyun eklenecektir. Eğer yoksa burada zaten oyun dosyası bulunamadı der. Henüz eklenmemişti. Onu da sunucumuzda bize yazıyorsunuz. İstek oyunlar şeyimiz var. Buradan bakıyoruz. Remnant DLC ekleyelim bunu. Bir tane de DLC'si varmış. Bunları da ekliyor. Ekli olduğunu göstereyim. Ve bir tane DLC'si var. Almadığını da göstereyim. Gördüğünüz gibi 50 dolara satın al diyor. Hiçbir arkadaşımda da yokmuş oyun. Da Resident Evil 4'ü falan da ben buradan ekledim. Wukong'u da ben uygulamamızdan ekledim. Buradan oynuyorum. Çalıştığı, Wukong'un çalıştığı video bir 4 video öncesinde çalıştığını da gösterdim. Açıp oynadım. Bakarsınız isterseniz. Bu videoluk bu kadardı. Görüşürüz.